Evren Aydın, bizler şu an ATO Kongrezyum'dayız. Bugün AK Parti'nin önemli bir çalıştayı var ATO Kongrezyum'da. Metaverse çalıştayı düzenlenecek. Bugün Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın da dakikalar sonra burada bir hitabı olacak. Hemen bu çalıştayın detaylarını sizlere aktaralım. Kameraman arkadaşım Erkan Top'tan birazdan sizler için görüntüleyecek. Şöyle biraz ileri gittiğimizde böyle Metaverse evrenini anlatan LED duvarlar var. Şu anda da görüntülere de yansıyor. İşte bu Metaverse çalıştayının başında olan bir isimden bahsediyoruz. AK Parti Genel Başkan Yardımcısı Ömer İleri de burada katılımcılara, sektörden katılımcılara, gelen vatandaşlara ayrıntılı bir bilgi de veriyor. Şu anda Ömer İleri'yi gösteriyoruz, AK Parti Genel Başkan Yardımcısı. Forum Metaverse dedik. AK Parti geçtiğimiz günlerde de önemli bir toplantı yapmıştı. Yine AK Parti Genel Başkan Yardımcısı Ömer İleri başkanlığında. Bu kapsamda da hem AK Parti Grup Başkan Vekili Mustafa Elitaş, yine bir başka Grup Başkan Vekili Bülent Turan buradaki toplantıya, AK Parti'deki toplantıya katılmıştı. Bugün de Metaverse çalıştayı Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın başkanlığında yapılacak. Cumhurbaşkanı Erdoğan dakikalar sonra burada bir hitapta bulunacak. Katılım oldukça yoğun. Genç insanların burada olduğunu görüyoruz. Katılımın Ata Kongrezyum'da oldukça yoğun olduğunu görüyoruz. Şu anda burada kare kodlu uygulama var, QR kodlu uygulama var. Dilerseniz hemen bir tanesini deneyelim Evren Aydın. Hemen şöyle ilerleyeceğim. İlk önce tabii ki telefonunuzun olması gerekiyor bu kare kodlu uygulamayı yapabilmek adına. Telefonunuzdan kamera uygulamasını açıyorsunuz. Daha sonra bu kare kodu uyguladıktan sonra böyle bir ekran geliyor ve hemen telefon Instagram'a bağlanıyor. Instagram'a bağlandıktan sonra da işte telefonunuzdaki bu uygulamadan Metaverse gerçekliğini, sanal evren gerçekliğini incelemiş, göstermiş oluyorsunuz bu uygulamalar sayesinde. Aslında geçtiğimiz günlerde bir toplantı daha yapıldı dedik. İlk AK Parti'de ilk toplantılar, dakikalar sonra da Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın burada bir hitabı olacak. AK Parti'de siyasi parti anlamında Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın da katılımıyla ilk kez Metaverse kavramı tartışılacak. Şu anda da kameraman arkadaşım Erkan Top'tan Ata Kongrezyum'dan detayları ekranlara getiriyor. Burada yaklaşık 2000 davetli var Evren Aydın. Akademisyenler ve sektörden temsilciler de burada olacak. Dakikalar sonra dijital dünyanın politikaları da belirlenmiş olacak. Metaverse'ün ne olduğu, ne olacağı, nereye doğru dönüşeceği, işte bu kavramlar yer alacak buradaki çalıştayda. Yine Dakikalar önce de söylemiştim. Dünyada ilk defa bir siyasi parti bir cumhurbaşkanının katılımıyla Metaverse kavramını tartışacak. Buradan 7'den 70'e herkesin burada yer aldığını söyleyebiliriz. Dakikalar sonra da Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın burada bir hitabı olacak. Dediğim gibi vatandaşların aslında burada ilgisi de çok yoğun, katılım da çok yoğun. Hemen bir başka Metaverse forum alanına geldik. Dilerseniz buradaki QR kodunu da okutalım. Yine QR kodunu okutturduktan sonra şöyle biraz geriye gitmemiz gerekiyor buradaki alanı alabilmek adına. Burada da Evren Aydın hemen gösteriyoruz. Uzayda güçlü ve bağımsız Türkiye bölümü var. Üstte de yine Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın imzasını taşıyan bir alanında olduğunu söyleyebiliriz. Uzayda güçlü ve bağımsız Türkiye, yine uydu alanında yenilikler, geçtiğimiz aylarda uzaya gönderilen TürkSat 5B uydusunun detayları var burada. Uzayda da güçlü ve bağımsız Türkiye detayları. Evet Evren Aydın, dakikalar sonra burada Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan olacak. Sanal gerçeklik kavramı üzerine, Metaverse kavramı üzerine burada panellerde düzenlenecek. Geçtiğimiz aylarda yine AK Parti'de böyle bir toplantı yapılmıştı. İlk defa bir siyasi parti bir cumhurbaşkanının da katılımıyla Metaverse kavramı üzerinde duracak. Bizler de bu toplantıyı, bu çalıştayı takip ediyor olacağız diyelim ve sözü yeniden İstanbul'a bırakalım.
Teşekkürler İdil. Metaverse çalıştayında.